Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yine ben. İçmeler'den Marmaris'e doğru gideceğiz. Ama önce Armutalan'da uğramamız gereken bir mekan var. Orayı göreceğiz. Önce şuradan bir hareket yapalım. Burası İçmeler. Akşam yemeğimizi yedik. Şimdi Marmaris'e doğru gidiyoruz. Barların yoğun olduğu bölgeler. Ladies and gentlemen, don't forget subscribe to our channel. If you subscribe to our channel, we will be happy. After you will be happy. We will capture for you special video from Turkey. Now we are going to Marmaris. Here İçmeler Center. Here İçmeler Center. Don't forget subscribe to our channel. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlı sollu mekanları görüyorsunuz. Karşı taraf İçmelerin yoğunluğunun bittiği yer, Marmaris'e dönülen bölge. Köşede kameramızı kapatacağız. Çünkü uzun bir yol gideceğiz. Aşağı yukarı bir 6 kilometre ile 10 kilometre arasında bir yol sarf edeceğiz.